Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ESX şifre sıfırlamayı göstereceğim. Unutulan bir ESX şifresi nasıl sıfırlanır? Eğer ESX'iniz vCenter'da kayıtlı değilse o zaman manuel ISO ile sıfırlamanız ya da farklı tiplerde sıfırlamanız gerekmektedir. Biz en kolay yolu kendi ISO'suyla sıfırlamayı tercih ediyoruz. Çünkü daha hızlı, daha kolay. Diğer türlü de birazcık uğraşabilirsiniz. Burada ki yapmamız gereken şeylerden bir tanesi bir sunucunuza KVM istemek. İkincisi ise hangi versiyonu kurduysanız o versiyonun ISO'sunu USB'ye yazdırıp boot etmektir. Ondan sonraki adımları beraber yapacağız inşallah. İlk öncelikle gördüğünüz gibi bir ESX web arayüzümüze giremiyoruz. Bunun için ben KVM talep ettim. Onu da hemen buradan tekrar gireyim. Sunucunuzu sıfırladıktan sonra, pardon, resetledikten sonra ISO ile boot etmeniz gerekiyor. Bunu eğer KVM konusunda bilginiz yoksa sunucu sağlayıcınıza hizmet aldığınız yerden bilgi alarak bu işlemi yaptırtabilirsiniz. Burada biz UEFI flash diske yazdırdık ve bununla boot edeceğiz. Burada ESX'i tekrar kuruyormuş gibi aynı şekilde devam edeceğiz. Fakat farklı bir değişiklik yapacağız. Burada tam olarak kurmayacağız. Tekrar üstüne yazacağız. Burada gene adımlarımız aynı. Sunucumuzun açılmasını bekliyorum.
Enter deyip devam ediyorum. F11. Burada hangi diski kurduğunuzu bilmiyorsanız Enter deyip kontrol edebilirsiniz. Zaten kurulu olduğunu şu şekilde anlarsınız. Üst tarafta upgrade çıkar. Eğer üst tarafta upgrade çıkmıyorsa, yani şöyle ikinci disk üzerinden direkt klavyeye geçer. Hemen devam edelim. Gördüğünüz gibi burada şifre istiyor. Burada tekrar sunucuyu resetlemem gerekiyor size göstermek için, yanlış diske kurulum yapmamanız için. Eğer sunucunuz üzerinde birden fazla disk var ve siz bunu yanlış diske kurarsanız içindeki sanal sunucularınızı silmiş olursunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde USB üzerinden boot edeceğim. Burada boot ve BIOS giriş kısımları farklı olabilir. Biz burada video için ben desktop sistem kullandım. Sizde bu işlem farklı olabilir. Elle reset atmam gerekiyor. Bir saniye. Tekrar sunucumuzun açılmasını bekliyorum.
Kurulu olduğu diski seçip buradan devam ediyorum. Burada ikinciyi seçip space ile işaretleyip enter ile devam ediyorum. Yine devam ediyorum. Yeni şifremi belirliyorum. F11'e basıp kurulumumu tamamlıyorum. Enter'a basıp reboot atıyorum. Ve sunucunuz yeniden başladığında girmiş olduğunuz şifreyle sorunsuz olarak giriş yapmanız gerekebilir. Gördüğünüz gibi burada sunucum tekrar açıldı. Şöyle resetleyip tekrar giriş yapmaya çalışacağım.
Gördüğünüz gibi ESX şifrem sıfırlandı. Şimdi arkadaşlar, şurada takılacaklar. Benim bir sürü makinem var ama Virtual Machine'da hiç makinem gözükmüyor dediğinizi duyar gibiyim. Buradan storage'e gelip Browse Data Store, sağ tıklayıp Register VM, aynı şekilde sağ tıklayıp Register VM deyip devam edebilirsiniz. Burada iki VM'inizi Power On şeklinde gelip açabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Eğer sunucunuz vCenter kayıtlıysa bu işlemi yapmadan direkt olarak vCenter üzerinden de şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Bu da bir önceki videolarımda görebilirsiniz. Videom bu kadardı. Bir problem olduğunda yorum yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.